Evet.
2 dakika çekebilirim.
Ateşi yanıyordu. Yuvası sıcacıktı. Ve Ağustos böceği hala kamera çekmekle meşguldü. O ateşini besliyordu. Kış da olsa, soğuk da olsa ateşim sönmesin diye çalışıyordu. <laughs> Ormana gitti. Ormandan yakıt topladı. Hala da pirina topluyordu. <laughs> Düşse bile, yıkılsa bile hiçbir zaman yakıt toplamaktan vazgeçmemişti. Çünkü biliyordu. Kış gelecekti. <laughs> Sırtını dönüp gülüyordu. Çünkü <laughs> istemiyordu. Çünkü reklam olmak istemiyordu. Tadımın yüzü olmak istemiyordu. Hala çalıştı. Hala çalıştı. <laughs> Gece demedi. Ama gülerken bile çalıştı. <laughs> Ve soğuk kış geldiğinde, soğuk kış ayları geldiğinde aydınlatma sistemini içeri koydu. Ve ateşe 5 tane odun attı. Çünkü çalışmıştı. Hak etmişti. Hala çalışıyordu. Kış demiyordu, yaz demiyordu, kırıyordu. Hala kırıyordu. Zevkle kırıyordu. <laughs> Çünkü o bir karıncaydı. Evet. Ateşi besliyordu. Yazın gelmesini bekliyordu. Yaz için enerji biriktiriyordu. Neyle biriktiriyordu? Tabii ki tadımla biriktiriyordu. Tam evinin önüne oturmuş. Evet, otur, otur, otur. <laughs> Tam evinin önüne oturmuş.